İlk yarıdaki pozisyon da sadece onda değil. Normal kısa paslar yapılırken, pas çıkarken biz rakipten uzak kaldık. O pozisyonların birçoğunda uzun atılanlarda Bayiç bizim Masuaku tarafına doğru geldiğinde stoper yerinde kalmayı uygun gördü. Yanlış tarafı o. Yani ikinci yarı bunu düzeltmemiz sebebi orada düzeldi. Yakın olduğu zaman her iki stoper de top alabilecek oyuncular. Bayiç de bunları iyi yapıyor. Zaten onların özellikleri Bayiç'in aşılması veya tuttuğu, aldığı toptan sonra pasör olarak kullanıp iki açı Saiz'le Kuvas'ın içeri gire koşularıyla iş yapmaya çalışıyordular. Onu zaman zaman yaptılar. Yüksek tempoda oynadılar. Zaten düştüler daha sonra da. Bu da normal. Dolayısıyla bir eksiklik olarak oyun içerisinde oldu ama sadece onun değil. Bazen pas yaparken gözle takip ederseniz rakip oynar. Diğer oyuncu Gedson'la ilgili. Gedson'un tabii eksikliği bu. Yani daha dikine, daha öne topla taşımayı çok seviyor. O yüzden asistlik ve şeyi var. Bugün de biraz o yüzden beklettim onu. Çünkü geçen maçta hem Gedson hem Amir topla kaybettiler. Alex de Salih oynayabilirdi. Ama bugün Salih de Amir de top kaybı yaptı. İki tane rakibe verdi. Yani önemli pozisyon diyorum. Yani normal kayıplarda oluyor. Gedson'un bu eksikliği var. Hem bunu düzeltecek hem de 1, 2, 3, 4 maçta biraz daha tempoda düşüşteydi. O bizim için önemli oyuncu. Onu kendine söyledim. Buradaki söylediklerim onun için yaramaz anlamında değil. Daha iyi olması gerektiğini tekrar söylüyorum. Bütün oyuncuları biz iyi yapmak bizim görevimiz. Oyuncular da bunu yapıyorsa kalacaklar. Varsayımla konuşmak doğru. Önce gelseydim önce giderdim. Sonradan geldim, sonra gittim, sonradan giderim. Boş ver. Ortalığı karıştırmayın. Bu işler doğru şeyler değil. Bak tekrar söylüyorum. Bundan önce oynayan oyuncular, bundan önceki hocalar, yönetimler, Beşiktaş camiası bir bütündür, bir hizmettir. Eksikleriyle artılarıyla beraber de biz de yapacağız. Ama tekrar söylüyorum. Benim açık konuşuyorum. Yönetime de söylediğim için de hiçbir yani birçok konuda beklentim yok. Sadece bu işi iyi yapmak, o taraftarın çocuklarıyla, ailesiyle gelip maça desteklerine bir cevap vermek gerekiyor. Bu sadece burada değil. Van'da, Antalya'da, Kayseri'de direkt temaslar oluyor. Sanki yani onun ilk önceliği burası Beşiktaş. Şimdi ona karşı bir sorumluluğumuz var. Bu sorumluluğu anlatmaya çalışıyoruz. Oyuncu da bunu bilecek, biz de bileceğiz. Buradan hesap kesmek, onu yapmak, işte ben geldiğimden beri neler söylendi benim için. Şimdi de tersini söylerler. Oyuncular için çok şey söylüyordu. Unutup gitti. Bugün Necip'i koymayacaktım aslında hak ettiği halde. Ama dedim bir koyayım, baktım cevabı da çok iyi aldık. Alkışladı seyirci. O hoş bir şey ya. Maç başında da belki yapmışlar ama veya aynı şekilde Umut olabilir. Ha bunlar gidebilir mi? Yarın gidebilirler, kalabilirler. Bunlar olacak ama sahaya çıkan her oyuncuyu alkışlamak lazım. Fenerbahçe maçı ile ilgili söyleyeyim. Orada da hoca da aynı rahatsızlığı yaşadı. Oyunculara yapılacak olumsuz tezahürat kimseye yararı yok.
Aynı zamanda Fenerbahçe ile ilgili konuşayım. O maçta biz öne geçtikten sonra oyun karşılığı olarak bizim alkışlanması da Türkiye için güzel bir şey. Bunların kullanılmasından yanayım. Kavgayı, gerginliği bir tarafa bırakalım. Ama rekabeti doyasıya yaşayalım. Yani rekabet olacaktır. Bu da bize bugün Giresun bizi zorladı. İzleyenler bizim takım zaman geçirmedi hiç. Geçen maçta da zaman geçirmedik. Futbol böyle git gel. Hatta biraz dinlenin diyorum. Bir bakıyorsun tacı alıp çabuk kullanıyor. Top kaybediyoruz. Bize geliyor. Halbuki sakin oynasa o topu kaybetmeyeceğiz. Oynamak istiyor. Bu güzel bir şey. Bu duygu seyirciye de geçiyor. Yani sahaya çıkan oyuncu %100 oynamalı. İngiltere Ligi'nin de özelliği budur. Tamam mı? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hocam.
İngiltere'ye gidince biraz orada kalayım ben. Hoşça kalın.